Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Minecraft oynayacağız. Sezonlu olacak bu bölüm. Ben bugün sezonlu çekmek istiyorum. Bir end portalını bulamazsak ben bittim. Modsuz oynayacağım. Multiplayer değil. Neyse ben şimdi eski halime döneyim. Oy. Ya şu olunca gıcık oluyorum ya. Tamam. Nasıl bir yerde doğduk lan? Ben önceden bir dünya... Şimdi demişken koyun bulduk. Or orada sıkışsın. Allah'ım. Tamam, güzel. Domuz öldürmeyeceğim. Dom domuzun etini yemek haram biliyorsunuz. Oyun olsa bile yemeyeceğim. Şimdi. Ah, yine koyun. İlk önce bence düzgün bir yer bulmamız lazım. Dümdüz alan. Line. Çıldıracağım. Allah bam. Okey, tamam, et sıkıntımız yok. Aa, şurada bir tane. Aa, tamam, yatak yok. Tamam. Uyuma sıkıntımız gitti. Uyuma sıkıntımız gitti. Pembe yapmak istemiyorum. <laughs> Başka renk de yok burada. Yeşil mişil yok mu? Bak şuralarda biraz düzlük alan var gibi geldi bana. Şura. İlk önce bir odun toplayalım ya. Şimdilik bu kadar yeter. Selam. Aslında siyah yapabilirim. Siyah severim ben biraz. Hop. Kaçma lan. Şimdi bir tane siyah yapalım. Ha dur. İlk, ilk başta şu üçünü de şey yapalım. Şimdi ondan sonra bir tane bunu, tamam.
Bekleyin. Annem çağırdı. Da. Bundan bir durdurdum. Orada düz de. Odun, güzel odunlar yok. Neyse artık. Lay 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 lay. Yürü git. Lay lay lay. Ya ulan sen var ya. Ulan sen var gel lan. Yakacağım seni. Neyse. Tarla falan yapacağız ya. İlk önce bence toplayalım. Ya da tarla işine sonra gireriz. Lay lay lay. Cembermino. Yapamadım. Aslında güzel. Şurada beyaz odunlar var. İyi. Hadi bakalım. Bura dümdüz. Güzel. Şimdi şunları hemen odun yapak. Laş. Yapıştırıyorum yere. Burada siyah yatak. İlk önce bir spawn point konuş, bir de konuşabilsem. Spawn point'imizi çekek. Şöyle. Şunu oradan balta kazma. Şimdi kılıç yapmayacağım. Şöyle koyalım. Ben ilk şöyle yapalım. Tamam. Mod nasıl indirilir yorumları yazarsınız. Bilen varsa tabi. Ben indiremiyorum. Videoya da baktım. O sadece bilgisayardan var. Hiç anlamadım yani nasıl indirilecek. Ya, buradalarda yok bir şey. Şimdi şöyle ilk sandık yapak. Gereksizleri koyarız, erkenden yapalım. Double. Ben ilk başta taş arayacağım. Taş daha iyi. Şurada hemen varmış diyecektim de. Buradan güzel çak, ta, çakmak taşı çıkar bence. İlk önce güzel bir madenimiz madenimiz olması lazım. Şurada bir şey var. Ha yok, bir bok yokmuş. Şuradan şura iyi gibi. Burada da yok bir şey. Evi kaybetmeyelim ha. Hoppa. Şurada taş var.
Dur hesaplamam lazım. üç, altı, iki. E, tam yetti ya. Bir on altı tane lazım o kadar. sekiz tane daha alayım. Şimdi altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Line. Şimdi ev şuralardaydı. Şuralarda bir yerdeydi. Bakayım. Hı. Burada çok domuz var ya. Aslında mavi yapabilirim. Şimdi mavi gördüm. Yok ya da şu. Aslında yapayım ya. Aa. Maden bulalım dedik. Güzelce bir maden bulduk işte. O ne lan? Ha, zombiymiş. Lan gece olacak. Tamam. Eve eve. Tamam. Evden çıkmıyorsunuzdur inşallah. Aa, dua edin aileniz sağlıklı olsun. Korona kapmasınlar. Covid on dokuz mu? on dokuz. Şuradan bir tane. Tamam. Şunu da koyalım. Fırın. Şöyle. Tamam. Oldu. Ya da yok ya, oraya olmasın. Kötü durdu. Lap şuraya yapıştıracak işte. Şimdi çubuk kalmadı. Şunlardan çubuk yok. Ne bakıyorsun lan? Lan lan lan. He doğru, etrafa zarar vermiyordu sudayken. Bom. Tamamdır. Tamam. yirmi dört tane çubuk yeter yani. Hemen bir tane. Lan. Çıldıracağım. Neyse. Şimdi. Biraz kulaklık taktım. Ondan dolayı ses gelmeyebilir. Şöyle. Gereksizleri atalım.
Heh, mavi atacak, yapacaktım doğru. Şimdi hatırladım. Heh, boyayla yapılıyordu, doğru unutmuşum. Tamam. Hemen şöyle laf yapıştırak. Tamam. Şimdi benim acil odun toplamam lazım. Acıktım. Ya yine mi sen? Aslında şunu dörtlü yapsak daha mantıklıydı. Bir. Hadi bu da sonuncusu. Bu da burada kalsın işte. Şimdi lav bir tane şuralarda bir yerde maden bulmuştuk ha, şurada. Bu muydu? Ha burada iyi. Şimdiden kömür toplayak da meşale. Kömür. Şöyle ilk var. Köylü zombi sesi var. Siz duyamazsınız tabi. Oğlum tamam. Ha varmış bende. Tamam şimdi şuradaydı. Hmm. Bura bomboş, tamam. Şuraya girelim. Yok, burada bomboş bir alt mı var? Buradan çıkmak biraz zor olacak.
Blok hazırım ya, sıkıntı yok. Oy. Lan ben ne yaptım? Atlamayacaktım. Vazgeçmiştim. Lan koy bari, korkuyorum. Karakter şuralarda taş. O demir. Ya. Git. Güzel lapş demir bulduk. Ya örümcek bari sen. Ya. Ha sen sen değil miydin? Ya buradan korkmaya başladım ben. Biraz ışık aydınlatacağım. Ha şöyle. Ay. Bekle. Neyse. Şimdi kazdım. Kardeşlerim geldi videomu bölmesinler diye. Hop meşale. Oy yine sen ya. Güzel X P geliyor. üç level oldum. Aha burada da var. Demir bulduk. Set yaparız galiba. Buradan set çıkar belki. Tamam. Hoppa. Şimdi. Ya buralarda sürekli bir ses. Örümceğin sesi çıkıyor ama. Uh, üf be. Ne şanslıyım. Siz. Bebe. Keşke multi yapsaydım ama dışarı çıkma yasağı da var. Bu koronavirüs olmasa ben multi yapacaktım. Arkadaşlar. Koy şimdi şunu. Tam yirmi dört tane, oh güzel. Ya bir yerde örümcek sesi var ama nereden geliyor? Bak. Heh, oh be. Ulan sen kimsin? Gel. Senden güzel yay çıkar ama. İyi, şunu istemem. Ne yapayım lan ben örümcek gözünü? He, zehir için yaparım.
Lan koy. Oo, bura bayağı bir büyükmüş. İşte tabi buradan çıkış yolunu bulayım mı diyecektim de. Lan! Bir blokluk harcadı o kadar. <laughs> Oy. Heh, burada da var. Şurada da, şurada da. Oha, bir stek çıkar ya buradan. Demir bayağı bulduk. Oha! Ya burada örümcek spawnı mı var ya? Ne çok örümcek varmış. Sürekli ses geliyor. Gel küçük küçük. Gel bili bili bili. Gel bili bili bili. Gel gel gel. Al lan. Ya. Şimdi onunla mı uğraşacağım? Şunu al. Heh, aldım bile. Tamam. Lan. Cır. Lan. Aa, burada ışık var. Oha, kaç tane buradan bir stek çıkabilir belki. Na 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 na. Do a puzzle love. Na na na. Kissing stranger. Huh. Na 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 na. Do a puzzle not love. Lan dilime şarkı dolandı. Ne çok konuştum. Azıcık susacağım. Neyse, çıkış yolunu buldum. Neredeymiş? Aa, köy. Bir dakika. Ev şurada mı?
Şuralarda bir yerde. Heh. Aa ne çok yaklaşmışım. Sabah olsun. Taşınacağım ben oraya. Heh, şöyle hop. Alalım. Bu odunları gerek yok zaten. Ev çalacağım oradan. Şuralarda. Bayağı yaklaşmışım. Dur kaç dakika olmuş? on dokuz dakika oha. Aa arı. Selam. Ya zehir. Ay zehirliyor ya, unutmuşum. Pislik soktu bir de. Bir de öyle mal mal bakıyor. Neredesin? Sana da vurabilsem. Al lan bunu. Ya şu çok uysal ya. Ne güzel lan. Aldı. Bal şimdi. Lan sen yine. Ay yine zehirledi ya. Ödüm kopuyor ya bunlar zehirli yerken. Pislik bir de öyle mal mal gidiyor. Hadi bu zehir bitsin. Aa salak zaten öldü. He doğru, arıların şöyle bir özelliği var. İğnesi soktu mu birisine çıkartırken yer e, şeyi kopuyor. Ama sonradan ölmesi ne çok saçma. Oh burada bedava. Bakayım burada bir tane var. Üf. Gel küçük küçük. Şunu alalım. Hop. Güzel. Şimdilik şunları giyek. Sonra yapacağım için. Bir buçuk mu? Dur kask ne kadar? Pantolon ne kadar veriyor? Bir. Kaska bir buçuk. Ay buçuk veriyor. Ne saçma. Neyse buraya bakalım. Burada bir şey yok. Burada koyunlar var. Hadi özgürlük, özgürlük.
Burada yok. Buraya bakalım. Aha. Oh, buradan da bir şey yok. Güzel. Bunlar kırılana kadar bunları kullanacağım. Ha, şurada da bir şey yok. Tamam. Oo, bayağı büyükmüş lan köy. Tamam, burada da yok. Aa, çok güzel blok. Selam. Aa, kedi. O eğer güzel. Burada bir şey yok. Ben buralarda yaşayacağım. Bu ortalarda, ortalar iyi. Hiç boş değil. Her tarafta da kedi var ya. Neymiş bu kedi ya? Bakalım şurada bir şey var mı? Yok. Burada. O güzel, şunu alalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Aa, buzluk. <laughs> Neyse. Dur. Şunu yapmak için bir tek şu kadar harcadım. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Dur lan. Lan vurabilsem bir de. Dur. Lan vurulmuyor. Şöyle. Lan. Neyse, bay bay. İyi şanslar ve görüşürüz.